Salih Usta bin dokuz yüz seksen dört doğumlu, kırk bir yaşında, evli, beş çocuk babasıyım. Aslen Şanlıurfalıyım. Doğma büyüme Adanalıyım. Çocukluktan sokaklardan gelmeyim, işportacılıktan gelmeyim, seyyar satıcılıktan gelmeyim. Türkiye'de seksen bir vilayeti gezdim. Gezmediğim hiçbir şehir yok. İşportacılık, seyyar satıcılık yaptım. Yapmadığım dönemlerde, boşta kaldığım dönemlerde tarla işçiliği yaptım, tarım işçiliği yaptım. Yani yapmadığımız hiçbir iş kalmadı. iki bin on beş yılında bu işe, bu sektöre giriş yaptım. Ve giriş yaptığım gibi ses duyurdum.